Atik, Atik balın sahibi. Bal hasatına başlamış bulunmakta şu anda. Şu anda e, bunda kara kovan balı var bak, kasnak var bunda. Tamamen dalak var, dalak. Gördüğünüz gibi bu çift kat bak bu. Bu ben bunu almadım ki dalağa şey olmasın diye. Gördüğünüz gibi bak. Bunu tamamen kendi yapıyor arı.
Devam et.
Bal hasadına başladık şu anda.
Müdürüm söyle.
Müdürüm, siz şeyler söyleyeceksiniz. Hoş geldiniz, sefa geldiniz Sayın Müdürüm.
Çok teşekkür ederim. Ben de bal üreticimize Mustafa Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Tabii ilimiz tarım sektöründe arıcılık önemli bir pay sahibi. Tabii ilimizde yaklaşık sekiz bin beş yüze yakın bir kovan varlığımız var. Ve yıl içerisinde de yaklaşık yüz tona yakın bir bal üretimi gerçekleştiriyoruz. Mustafa Bey de bu konuda iyi bir üreticisi, iyi bir bal üreticisi.
Allah razı olsun.
Aynı zamanda sadece bal üretimiyle de değil, alternatif arı ürünleriyle ilgili de propolis e, gibi, e, arı sütü gibi, polen gibi e, alternatif arı ürünleri üretimi noktasında da öncü bir e, yetiştiricimiz.
Evet, evet. Propolis, polen, arı sütü. Evet.
Bu, bu nedenle kendisine de teşekkür ediyoruz. Tabii e, arıcılık bizde sadece arı e, insan besini ve beslenmesinde ve sağlığında önemli bir besin maddesi olduğu gibi aynı zamanda e, tozlayıcı özelliği nedeniyle de tozlayıcı özelliği nedeniyle de e, hem ürünlerimizde e, kalite ve verimin artırılması noktasında önemli bir e, canlı arı. Bu vesileyle de e, ilimiz
Fermuar.
Serdar aç, yüzün gözüksün.
evet.
Aç tüm aç, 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 tüm aç, tüm aç.
Ha.
Heh, şimdi devam.
Evet. Yani ilimiz tabii coğrafya itibariyle, bitkisel üretim itibariyle e, önemli bir bitkisel üretim alanlarına sahip. Arıcılık da küçük e, kontrol edilebilir bir alanlarda, bahçelerde, e, özellikle küçük alanlarda, e, bitkisel üretim e, yoğun olan alanlarda e, tercih edilebilir bir tarım çeşidi, e, hayvancılık çeşidi.
Evet.
Bu nedenle de genç, yaşlı, e, herkese iyi bir istihdam, iyi bir gelir kaynağı getirici bir faaliyet. Bu konuda da Tarım Bakanlığı olarak biz e, tüm e, yetiştiricilerimizi arıcılığa yapmaya teşvik ediyoruz. Desteklerimizi teşvik etmeye çalışıyoruz. Dediğimiz gibi hem insan sağlığı açısından, hem beslenme açısından, hem de arılarımızın tozlayıcı özelliği açısından bitkisel ürünlerin kalitesini, verimini artırıcı bir canlı. Bu nedenle de çok önemli. Biz aynı zamanda sadece bal üretiminin yanında arıcılarımız sadece bal üretimiyle değil, alternatif arı, arı ürünleri olan dediğimiz gibi propolis, e, polen gibi, e, alternatif arı sütü gibi e, alternatif ürünler üretmesini de teşvik etmeye çalışıyoruz.
Evet. Polen. Evet.
Biz e, son dönemde e, Tarım Orman İl Müdürlüğü olarak hem K O P kaynaklarıyla, ajans kaynaklarıyla hem de bakanlığımız kaynaklarıyla hem e, yetiştiricilerimize arı yetiştiriciliği noktasında, alternatif arı ürünleri yetiştiriciliği noktasında gerekli eğitimlerimizi verdik. Akabinde e, bu işletmelerimizin ve yetiştiricilerimizin ihtiyaç duyduğu malzeme ekipman dağıtımlarını gerçekleştirmiş olduk. Yine arılarımızın kış döneminde e, daha rahatlıkla beslenebilmeleri, arılarımızın kış dönemine daha güçlü girebilmesi şeker desteğinde de bulunmuş olduk. Amacımız İl Tarım ve Orman Müdürlüğü olarak e, arıcılık sektörünü geliştirmek, E, bu sektörde istihdam olanaklarını artırmak, gençlerimize, yaşlılarımıza, kadınlarımıza kontrol edilebilir küçük alanlarda, e, marjinal alanlarda, eğimli, topografisi yüksek alanlarda, küçük alanlarda arıcılık yapabileceğini göstermek ve alternatif iş imkanlarına imkanlar sunmak inşallah. Bu vesileyle de bu yapmış olduğumuz hasadın üreticimize, Mustafa Bey'e, iyi bir üreticimiz olan Mustafa Bey'e, ilimize ve tüm ülkemize hayırlı, bereketli olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim Sayın Müdürüm. Geldiğiniz için, şeref verdiğiniz için ayağınıza sağlık. Teşekkürlerimi sunarım sizlere. Allah razı olsun. Sağ olun, var olun.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Bu şekilde. Heh.